Hürmet, onay 12'sinde olması lazım. Onay dün geldi. 13'ünde gelmiş, doğru. Allah Allah. Evet, Allah Allah. 13'ünde yazıyor. Onay 13'lü. Bir bakalım. Bir bakalım. Kaymakamlık onayı 12. 09 demiş. Ya, ama yazının bakın. <laughs> Yazı ayın 12'si başlıktı. Kaymakamlık olur o 9'u. Dolayısıyla biz bunu 9'luya alalım, esas alalım. Evet. 12'si itibariyle biz başlatalım. Peki biz bunu niye siz ayın 12'sinde ayırsanız misal bir İlbey var ve siz de ayın 12'sinde başlatsak nasıl olur? Daha sağlam olur. Bak şimdi şeyler ayın 2'sinde işte dolayısıyla bir günlük şey var. Bir günlük opsiyon hakkı var. 24 saat değil mi bunun şey opsiyon hakkı? Yani sen ayın 12'sinde hemen ücretli öğretmen mi yerine koydun? Zaten dolayısıyla dersi boş aldı üzerinden atanacak diye. Bizde şu anda raporunuz var mı yanınızda?
Yok.
Rapor almadınız.
Dün gittim de Milli Eğitim'in yazı göndermesi gerekti.
Yani siz de İlbey de şu anda raporum yok diyor. Peki, ayın 12 itibariyle ben göreve başlatıyorum. Size görevden ayrı işlem tamamdır. Peki, iyi günler canım. Tamam.
Memleket nere hocam size?
Memleket Anadolu.
Karadenizli'ye benziyorsunuz da.
Evet. <laughs> Memleket Anadolu. Şu şeyi şimdi. Evet, İlbey Bey, nereden geliyor? Önce sizden şöyle yapalım. Sizin kimlik, fotokopi kimliğiniz yanınızda değil mi? Kimlik fotokopisini alalım bir. Şey yapalım. Kimlik fotokopisini alalım bir. İletişim şeyde bilgilerini alalım. Ne ikametgahtır, şudur, budur.
İkametgahı almadım ben.
Şu anda nerede oturuyor?
Murat Çeşme diye bir şey var, Fakra'da adres var ya.
Yani o ne adresini alalım, telefonları var olur, vesaire vesaire.
He, tamam.
Vesaire.
Bura halk eğitime mi bağlı burası?
Hayır, burası ayrı özeldir burası. Burası mesleki eğitim. Diğer adı Çıraklık Okulu burası.
Mesleki eğitim İSMEK değil mi?
Eğitim merkezi yok. Onlar özel şey. Onlar tüzel kişilikler. Yani belediyeye bağlı. İsmek ne demek?
He.
İstanbul Belediye Mesleki Eğitim Kursları demek.
He? Ne bileyim İstanbul'dayken öyle görüyordum o yüzden.
Yani İstanbul o demek.
Şey,
İsmek. Sizin telefon numarası kaç?
545 374 11.
Hı.
Tam olarak mezunlarınız ne iş yapıyor? Berber falan mı yoksa?
Bunlar bizim sanayide çalışanlar. Bizim hepsi işveren, iş çalışan, patron.
Nasıl?
İş sahibi bunlar, öyle boşta gezen değil.
Hmm.